Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir video daha sizlerle beraberiz. Dün size bahsetmiştim, sıfırdan bir ve sıfırdan iki videosu hazırlayacağım sizler için demiştim. Şu an bu videomuz arkadaşlar yayında. İyi seyirler. Bu oranı bulmak için herhangi bir koda, sayı, herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Sadece tek yapmamız gereken sıfırdan bir ve sıfırdan iki bölümlerine bakmak arkadaşlar. Evet, sadece sıfırdan bir, sıfırdan iki bölümlerine bakmak. Zaten sıfır iki veya sıfırdan bir oynayıp oynamayacağımızı burada karar vereceğiz. Ben size örnek olarak maçla göstereceğim. Ee, hemen isterseniz onu inceleyelim. Burada ekranda gördüğünüz maçın takımının herhangi bir önemi yok arkadaşlar. Burada yapmamız gereken tek şey dediğim gibi birden sıfır ve ikiden sıfır bölümlerine bakmak. Burada birden sıfır on iki elli, ikiden sıfır on beş. Arkadaşlar burada dikkat çekmemiz gereken şey birden sıfır ve ikiden sıfır baremleri arasında ortalama iki buçuk barem fark olmak zorunda. Bu iki buçuk olur, üç olur. Hiç önemi yok. Yani dediğim gibi on iki on beş de olabilir. Veya bu birden sıfır ve ikiden sıfır oranları tam tersi, ekranda gördüğünüz şeklin tam tersi de olabilir. Bu durumlarda sıfırdan iki oynanır. Bu alacağınız sıfırdan bir oran arkadaşlar özellikle üç kırktan fazla olmaz. üç nokta kırk orandan fazla olmayacak. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey de budur. üç kırk, üç yirmi beş, üç yirmi, üç, üç on bu civarlarda gider arkadaşlar. sıfırdan bir olarak veya sıfırdan iki olarak. Bu oranlar değişkenlik sağladığı için özellikle canlı maçlarda son dakikada kadar beklenir ve o şekilde bahislenir. Yahut dilerseniz üç dört maç alt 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 yapıp sistem olarak da deneyebilirsiniz. Eminim ki sizler de bu sistemden para kazanacaksınız. Bir sonraki videomuzun içeriğini videolarda yorum yaparak siz belirleyebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bol şanslar, bol kazançlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.